Aa, bakar mısın kim geldi? Geleceğini biliyor muydun?
Hı.
Sürpriz! Ya. Böyle şaşırtırım işte insanı.
Gerçekten inanılır gibi değil.
Hoş geldin demek yok mu?
Kusura bakma şaşkınlıktan. Hoş geldin canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Otur.
Mersi.
Hiç aklıma gelmezdi. Çılgınsın sen.
Öyleyim valla. Ne yapayım, çok özledim seni. Daha fazla dayanamadım. Atladığım gibi uçağa geliverdim. Kızmadın değil mi?
Bilakis çok mutlu oldum.
<laughs> Canım benim. Sizi otelde bulacağımı tahmin etmiyordum. Londra gecelerine akmışlardır ama beklerim dedim.
Yoğun çalışıyoruz. Gece bir yere çıkacak halimiz kalmıyor.
Anlaşıldı. Size benim gibi bir doping lazımmış. <laughs> Yarın sabahtan itibaren boş vakitlerinizin yönetimini ben ele alıyorum. Ve üçümüz çılgınca eğleniyoruz, tamam mı?
Programlarınıza beni dahil etmeyin. Ben yarın sabah dönüyorum.
A niye? Ben geldim diye mi gidiyorsunuz?
Ne münasebet canım.
Cavidan'ın dönmesi gerekiyor çünkü... Söyleyeyim mi?
Tabii.
Cavidan bugün çok güzel bir haber aldı.
Hayrola?
Bebek bekliyorum da.
Sahi mi? Ay, çok sevindim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ay, süper. Ay. Kenan'ın haberi oldu mu?
Aa evet, o da çok sevindi.
Ha, sevinmez mi? Baba oluyor. İkinizi de tebrik ederim.